Efendim, Denizli'de yaşayan Mehmet Ali Görel 4 çocuğunun annesini aldatıp Sunay Zeybek'le nikahsız yaşamaya başladı. Bu birliktelikten de iki çocukları oldu ama Sunay 2 Kasım'da evi terk edip kayıplara karıştı. Sunay uğruna terk ettiği ilk karısıyla birlikte Müge Anlı'nın programına çıkan Görel eve geri dönmesi için karısına çağrı yaptı.
O olmazsa olmaz düşüncem var.
Hayal gözlüm diye sevdiği, 15 yıldır nikahsız yaşadığı kadını eski karısıyla birlikte arıyor.
Bulunsun. Onlar ister anlaşır ister anlaşmaz, o beni ilgilendirmez. Ben sadece Mehmet Ali Görel'in durumu kötü olduğu için ona yardım amaçlı geldim.
Vallahi billahi alemsin. Seni sevdim.
Denizli'de yaşayan Mehmet Ali Görel, 4 çocuğunun annesi Zeynep'i aldatıp Sunay Zeybek'le nikahsız yaşamaya başladı.
Üniversite okuyordum. Ben çok kaçtım. O evli, ben evli. Kader bizi yönlendirdi. Kaçamadım. Ben de ilgi başladı. İlk önce o boşandı. 3 yıl önce de ben boşandım.
Nikahsız geçen 15 yılda 2 çocukları oldu. 2 Kasım'da evden çıkan genç kadın bir daha geri dönmedi.
Bu işin nasıl olduğunu anlayamadım. Biri mi girdi aklına, nedir, ne değildir bir türlü çözemedim. Hatta şarkımız vardı, Hayal Gözlüm. Birbirimize küstük mü o bana dinletir, ben ona dinletirdim. 120 kiloydum, şu anda 90 kiloyum. 27 kilo verdim.
Sunay'ın bulunmasını isteyen sadece Mehmet Ali Görel değildi. Zeynep Kömür de kendisine büyük acılar yaşatıp yuvasının dağılmasına neden olmasına rağmen destek olmak için eski eşiyle Müge Anlı'nın programına katıldı.
Sunay'la tanıştığımda 15 yıllık evliydik. Bu kadın bana çok hakaret etti. Bu kadın insanlarda bağımlılık mı yapıyor artık, ne yapıyor bilmiyorum. Şayet başka birine gittiyse Sunay Zeybek'i kendini kaptırmadan kurtaralım.
Canlı yayına katılan Sunay Zeybek'in kuzeni Ayşe Balınsa çarpıcı iddialarda bulundu.
Gayet rahat. Zaten Almanya doğumlu kendisi de. Şu anda başvurularını da yaptı. Sırf bundan kurtulmak için Almanya'ya çalışmaya gidecek.
Tüm bu yaşananlara sünger çekmeye hazır olduğunu söyleyen Mehmet Ali Görel hala umutlu. Hayat arkadaşının eve dönmesini istiyor.
Sunay, bir tanem, biz çok mağduruz. Çocuklar rezil. Gece uykuda falan kalkıyorlar. Anne diye bağırıyorlar. Gel, geçmiş günlerde nasıl mutluysak aynı mutluluğu devam edelim.